Herkese merhaba arkadaşlar. Binomo serimizin 3. videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Binomo'dan 40 TL'mizi nasıl ATM'den çekeceğimizi göstereceğim ya da Papara kartımıza nasıl aktaracağımızı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar geçen videomda anlattığım gibi Binomo'daki paranızı Payeer hesabınıza çekiyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Payeer hesabınıza çekiyordunuz geçen sefer olduğu gibi. Şöyle gördüğünüz gibi Payeer hesabımda 0,00 TL var. Şu anda çünkü çektim ben paramı. Şöyle history'e bakarsak gördüğünüz gibi 0.049 199 21 dash çekmişim. Yani bu ne kadara tekabül ediyor? 50 TL'ye tekabül ediyor. 50 TL'sini ben buradan çektim bunun. Geri kalanını da şey yaptım zaten. Geri kalanını da Binomo'ya geri attım. 200 lira civarı bir şey var. Onunla devam ediyorum. Şöyle göstereyim zaten. Şurada göreceksiniz. Gelsin o mail. Bir dakika. Şurada görünüyor. Sayın Murat Yeşiltürk 0.049 199 21 dash yatırım isteğiniz gerçekleştirildi diyor. Yani benim dash'imi yatırdı arkadaşlar. Şöyle BTC Türk'ümüze de girersek varlıklarımdan şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada dash kısmını görüyorsunuz değil mi? 0.049 199 21. Ben Binomo'dan çektiğim parayı o Payeer'de dash yaptım ve dash şeklinde kendim attım. İsterseniz dolar ya da TL şeklinde de kendinize atabilirsiniz buraya. Atmak için de arkadaşlar işte yatır diyorsunuz. Buradan dash diyorsunuz. Buradaki adresinizi kopyalıyorsunuz. Sonradan da gidip arkadaşlar Payeer hesabınızdan Dash'e tıklıyorsunuz. Bir dakika. Yok, transfere tıklıyorsunuz. Dash tıklıyorsunuz. Buradan da bu Dash adresinizi giriyorsunuz. Buraya da ne kadar çekmek istediğinizi yazıyorsunuz. İşte arkadaşlar ortalama 0.01 şey oluyor. 0.01 dash komisyon oluyor sizden. Yani bu da 7 liraya tekabül ediyor. 7 liralık bir komisyon oluyor sizden. Ben de çektim şöyle gördüğünüz gibi dash'lerimi. Şöyle göstereyim ne kadar dash'im var şu anda. 0.049 yani 33 lira 85 kuruş olarak gelmiş bana 40 lira. Bunu deneme amaçlı çekmiştim zaten. Şimdi şöyle gözünüzün önünde bozalım bu dash'lerimizi hemen. Şöyle %100 hepsini sat. Şöyle sattım bütün dash'lerimi. Ve varlıklarıma baktığımız zaman şu an 177.78 TL'm var. 78 kuruşum link şeklinde, yani bir kripto para. Kalanı TL şeklinde. Yatır çek diyorsunuz sonradan arkadaşlar. Çeke tıkladığınız zaman Papara ile kartınız ile şöyle Papara numaram da burada zaten. Buradan çekebiliyorsunuz Paparanızı arkadaşlar. 1 lira falan da komisyon oluyor. Şöyle göstereyim, 999,850 TL kalmış. Çünkü ben bunun 150 TL'sini çektim kendi Paparama. Binomo'dan 100 kazandım. 150 lirayı çektim. Arkadaşlar Paparama çektim. Hatta şöyle de göstereyim. Paparama da gireyim.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar BTC Türk'ten 92 lira çekmişim. Dur son işlemlere tıklayayım. Şöyle gördüğünüz gibi BTC Türk'ten 150 lira çekmişim arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi 150 lirasını çektim Paparama ve sonradan onlarla da işte gittim, içecek aldım, yemek aldım, yiyecek aldım. Yani takıldım öyle. Arkadaşlar. Yani çekiliyor gerçekten basit. Yani dolandırıcı sitesi değil kesinlikle. Yani ve ödemenizi de 10 dakika içinde yapıyorlar. Yani Payeer'e 3 dakika içinde, Payeer'den BTC Türk'e 3 dakika içinde, BTC Türk'ten de Papara'ya 5 dakika içinde ödeme yapılıyor. Toplamda 10 dakika içinde Binomo'dan Papara'nıza yatıyor para ve toplamda kesintisi bunun 8 lira oluyor arkadaşlar. Yani 200 lira çekmeye çalışsanız da 8 lira, 40 liraya çekmeye çalışsanız da 8 lira. Ben bunu size göstermek için şu anda az önce çektim arkadaşlar. Neyse, kanıtlı videoydu arkadaşlar. Böyle FX sinyalleri falan da var. Olymp Trade Plus falan da var. Bunlar da Binomo'da para kazanabileceğiniz yöntemler. Onlara bakarak Binomo'da işlem açıyorsunuz. Ve CryptoTab diye bir tane uygulamamız var arkadaşlar. Bu da YouTube'dan video izlerken falan böyle Chrome'da takılırken nasıl para kazanabileceğinizi gösterecek bir uygulama size. Size anlatacağım bunu sonraki videolarımda arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir uygulama. Neyse, Binomo'dan bugün nasıl para çektiğimi ve Binomo'dan parayı nakit olarak elime nasıl alabileceğinizi gösterdim. O paparanızı attıktan sonra da papara kartınızı ATM'den çekeceksiniz ya da papara kartınızı gidip alışveriş merkezlerinden harcama yapabilirsiniz arkadaşlar. Neyse, bu videomun da sonuna geldim arkadaşlar. Bu kadar kısa bir videoydu zaten bu. Sonraki videomda da CryptoTab ve onun işlevlerinden bahsedeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi sitede gezinerek, sadece internette gezinerek kripto kazanabilirsiniz. Bitcoin kazanabiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, sonraki videolarımda görüşmek üzere. İyi günler, görüşürüz.